Sayın seyirciler, bu üniversiteye gençler giremiyor. Öğrenci olmak için altmış yaşını geçmek gerekiyor. Antalya'da Türkiye'nin ilk yaşlılık üniversitesi açıldı. Öğrenciler için ilk ders zili de çaldı.
Kendimi yeni on sekiz yaşında üniversiteye başlamış gibi hissediyorum.
Onlar Türkiye'nin ilk yaşlılık üniversitesinin öğrencileri. Yaşları altmışın üstünde olsa da ruhları genç.
Gençlik yıllarınıza döndünüz mü?
Dönmez miyiz? Yani ilk e, derste çok heyecanlıydık. Çok güzel günlerdi. Şimdi de yine o güzel günleri tekrarlıyoruz.
Türkiye'de bir ilk olan üniversiteye talep yoğun.
Lise mezunu da biz kabul ettik, üniversite mezunu da kabul ettik. Koşarak geldiler, sevinçle geldiler ve ilk ders başını yaptılar.
Akdeniz Üniversitesi bünyesinde açılan GeroAtlas Tazelenme Üniversitesi'nin müfredatı geniş. Beden eğitimi de var, anatomi dersi de. Üstelik dersler interaktif.
Çok heyecanlandık. Ben emekli öğretmenim. Tekrar öğrencilik yıllarıma döndüm.
Hoşumuza gidiyor yani, severek geliyoruz.
Dört yıllık üniversitede sınıf geçmek kolay değil.
Mutlaka aşçılık eğitimi almak zorundalar. Bir üst sınıfa geçebilmeleri için kazak örmek zorundalar. Bunlar beyin e, jimnastiğidir. Yaşamın ileriki evrelerinde karşılaşacakları güçlüklere yeterliliklerini arttırmak ve kendi bireysel yeterliliklerini sevk ve idare etme imkanları yaratıyor.
Proje başarılı sonuçlar verirse Yaşlılık Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora programları da açılacak.
Gelirken bundan sonra derslerimize